Tamam.
Başla.
Hocam bir
bin dokuz yüz otuz dokuz kırığının ucu, Erzincan'dan gelen Yedisu'ya yaklaşan ucu, Pülümür'e daha doğrusu. Bu uç, bu ucun şu yetmiş beş kilometrelik kısmının şöyle bir kısım, bu kısmın kırılacağı düşünülüyor. Ee, tabii Bingöl'ün çokça soruluyor. Ee, Bingöl'ün sismik tehlikeleri e, yüksek. Yani şu anlamda sismik e, kaynakları, yani fayları çok sayıda fayı var. E, bu fayların bir kısmının e, biz önümüzdeki dönemde deprem üreteceğini düşünüyoruz. Daha doğrusu bilimsel verilerimiz bunu gösteriyor. Bunlardan en önemlisi e, bizim Yedisu fayı adını verdiğimiz e, Bingöl'ün Kuzey Anadolu fay zonunun geçtiği bölümlerinde bulunan bir fay. Bu fay deprem üretirse yetmiş beş kilometrelik bir fay bu. yedi nokta iki büyüklüğünde deprem üreteceği hesaplandı. Bu deprem tabii Bingöl merkezde, Bingöl'ün ilçelerinde ve çevre şehirlerde etkili olabilecek bir deprem olabilir. Bu hazırlıklarımız doğrultusunda bu etki azalabilir, artabilir. Hazırlanmazsak mühendislik açısından hazırlıktan kasıt bu. Bunun yanında Bingöl içerisinde baş, bazı başka faylar var. Davranışlarını çok iyi bilmiyoruz ama aktif olduklarını biliyoruz. Bunlardan bir tanesi Palu ile Bingöl arasındaki literatürde Gökdere segmenti diye geçen Doğu Anadolu fay zonunun fay parçası. Bu fayda da, bu fayda Doğu Anadolu fayında son yüz altmış yılda kırılmadığını bildiğimiz tek fay parçası. Dolayısıyla burası literatürde bizim sismik boşluk dediğimiz bir yer. Yani sismik olarak doldurulması gereken, depremi yaşayacak bir yer. Nazımiye'den gelen bir fay zonu var maalesef. Nazımiye Karakoçan'ı kat ediyor, Bingöl'e giriyor. Ee, onun da deprem davranışı hakkında çok bilgimiz yok. Bunun dışında Bingöl'ün kuzey ilçelerinde de birçok maalesef fay var. Genç ilçemizde yeni tespit ettiğimiz bir fay var. Peki bu faylara böyle bekleyeceğiz. Hani deprem olacak ve biz hazır değil miyiz, hazırlanmıyor muyuz? Aslında hazırlanıyoruz. TÜBİTAK desteğinde e, Munzur Üniversitesi, e, tabii bizim üniversitemiz öncülüğünde Munzur Üniversitesi, e, Atatürk Üniversitesi, e, M T A e, ortaklığında bir proje yürütüyoruz. Bu projede e, deprem zararlarını azaltmak için sismik tehlike analizleri yapıyoruz. Yani Bingöl'ün zeminini çalışıyoruz. Zeminin dinamik parametrelerini çalışıyoruz. Proje bir yıldır yapılıyor. Projede iki jeofizik yöntemin bölgesel sonuçlarını aldık. Yani elimizde iyi bir veri tabanı var. Üçüncü bir jeofizik yöntem uygulayacağız bu yaz. O yöntem uygulandıktan sonra Bingöl'ün dinamik parametreleri, dinamik haritaları, zemin dinamik haritaları çıkacak. Bu zemin dinamik haritalarının üzerine Bingöl Üniversitesi'nde yapılan bazı inşaat mühendisliğine yönelik doktora tezleri var.
Bu doktora tezlerinin önemi buradaki hasar görebilirliği çalışması. Bu tezler de Diyarbakır Üniversitesi ve İstanbul Teknik Üniversitesi'nde yapıldılar. Yani orada yapılıyorlar. Birisi bitti, birisi bitmek üzere. Yani Bingöl'ün riskli binalarını tehlike analizlerimizi de dahil ederek tespit edebiliyor durumdayız. Bu bize şu şansı veriyor. Bunu yaptığımız zaman şunu yapabileceğiz. Zayıflıklarımızı net bir şekilde ortaya koyabiliyoruz. Nereler zayıf, nerelerin yıkılma riski var olası depremlerde. Nereleri dönüştürmemiz, nereleri güçlendirmemiz, nereleri yıkmamız gerektiğini öğrenmiş olacağız. Ve biz bunu kamu kurumlarıyla da, tabii ki ilgili kamu kurumları, karar vericilerle de sonuçlarımızı paylaşacağız. Şimdi basında çok ciddi miktarda şey olabiliyor. Şu an dezenformasyon olabiliyor. Bunun nedenini ben anlıyorum. Yani şu an herkeste bir deprem korkusu var. Maalesef çok sayıda insanımız iki ay önceki depremlerde vefat ettiler. Çok sayıda bina, çok sayıda şehrimiz etkilendi. Fakat Bingöl'de sekiz büyüklüğünde bir deprem beklendiğine dair bir söylenti gelişti. Bunu <laughs> bana adreslendi. Böyle bir ifadem olmadı. Bu ifade maalesef bir takım sorunlardan kaynaklı olarak oluşmuş olabilir. Bunu belirtmek istedim. Bingöl'de sekiz büyüklüğünde bir deprem olacağına dair bir hesap yok. Bunu bildirmek isterim. Ama şunu, şunu söylemek lazım. Kahramanmaraş depreminde, depremlerinde biz kırılacağını düşünmediğimiz bazı fay zonları kırıldılar. Yani e, bazı bilinmezlikler var yer kabuğunda. Biz yer kabuğunda her şeyi bilemiyoruz. Bu bir mühendislik yapısı değil, insan yapısı değil. E, bu çok daha karmaşık bir yapı. Bilgilerimiz doğrultusunda söyleyebileceklerimize güvenin ama bilgilerimizin dışındakiler e, tamamen e, spekülasyon olarak, spekülasyondur. Lütfen bunlara dikkat edin. Şurada şöyle bir alan var. E, bu işte Palu ile Bingöl arası. Bu kesimin de Doğu Anadolu fay zonunun bir parçası. Bu kesimde de deprem üretme riskimiz var, affedersiniz tehlikemiz yüksek. Bunun yanında Genç fayı var. Nazımiye Karakoçan fay zonu var. Bugün bazı depremler oldu. Bu depremler şu bölgede oldu.